Stockholm Büyükelçisi Sayın Yönet Can Tezel, Azerbaycan Cumhuriyeti Stockholm Büyükelçisi Sayın Zaur Ahmedov, Özbekistan Stockholm Büyükelçiliği Müsteşarı Sayın Zahar Amonov, dost ve kardeş ülkelerin değerli diplomatları, saygıdeğer vatandaşlarımız ve basın mensupları. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 42. kuruluş yıl dönümü vesilesiyle temsilciliğimiz tarafından düzenlenen Cumhuriyet Gala Yemeği'ne hoş geldiniz. Sizleri bu özel günümüzde misafir etmek benim için büyük bir onur ve ayrıcalık. Değerli konuklar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak Doğu Akdeniz'de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün veciz sözünde belirlediği yurtta barış, dünyada barış politikasından hiçbir zaman ayrılmadık. Kıbrıslı Türkler, Kıbrıs adasındaki varlığını ebedi kılmak için uzun yıllara dayanan çetin mücadeleler verdiler. Vermeye de devam ediyorlar.
Tarih boyunca karşılaştığımız en zor koşullarda dahi halkımız gözünü ana vatanına dikmiş, oradan gelecek sese kulak vermiş, Aziz Atatürk'ün ilke ve devrimlerine sonuna kadar sahip çıkmıştır. Ada İngilizlerin yönetimindeyken başlayan ve halen devam eden bu var olma mücadelemizde kayıtsız şartsız her koşulda yanımızda olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve mensubu olmaktan gurur duyduğumuz Türk halkı bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmamıştır. Kan ve gözyaşıyla yoğrulmuş bu büyük varoluş mücadelesinin sonunda 15 Kasım 1983 tarihinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edilmişti. Bugün burada İsveç'in başkenti Stockholm'de sadece Cumhuriyetimizin değil, aynı zamanda kendi kendini yönetme irademizle Kıbrıs adasında eşit ve özgür bir halk olarak yaşamaktan asla geri adım atmayacağımızı dünyaya ilan edişimizin 42. yılını kutlamak için bulunuyoruz. 42 yıl önce bugün halkımıza güvenli bir coğrafya, anayasal kurumlar ve refah içinde bir gelecek sağlamak üzere kurulan devletimiz bugün içeride ve dışarıda yaşanan tüm zorluklara rağmen umutla ve güvenle yoluna devam etmektedir. Saygıdeğer konuklar, 2011 yılında kurulan KKTC Stockholm temsilciliğimiz, Stockholm'de İsveç misafirperverliği sayesinde çalışmalarına huzur içinde devam etmekte. İsveç ve civar ülkelerdeki vatandaşlarımızın yanında İsveç, Norveç ve Danimarka vatandaşlarının da her türlü ihtiyaçlarına hizmette sınır yok parolasıyla devam etmektedir. Misyon şefi olarak göreve başladığım 21 Ekim 2024 tarihinden bu yana asli görevlerimiz olan temsil, tanıtım ve konsolosluk hizmetleri yanında ülkemiz ve İsveç arasında kültürel, ekonomik ve turistik alanlarda yeni köprüler kurmaya, İskandinavya coğrafyasında yaşayan tüm vatandaşlarımız arasındaki iletişimi artırmaya çalışıyoruz.
Değerli misafirler, Sayın Azerbaycan Büyükelçimiz, değerli dostlar, Ambassador of Azerbaijan, diplomatic colleagues, dear guests, Swedish and international friends. Öncelikle Stockholm'un bu tarihi binasında düzenlenen bu anlamlı gün için günde bizi de davet eden KKTC'nin misyon şefi değerli Hakan Bey'e teşekkür ediyorum. Onun şahsında KKTC'nin kuruluşunun 42. yıl dönümü dolayısıyla Kıbrıslı Türklere tebrik ve destek mesajlarımızı sunuyorum.
Hep birlikte eşlik edersek. Çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Thank you very much. Thank you very much.
Pastayı da mı Hakan Bey yaptı?